YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk Mobil şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Kuveyt Türk Mobil ayarlardan şifre değiştirme seçen yeni şifre belirleyebiliyorsunuz. Kaydet butonuna basmanız yeterli olacaktır. Yani burada eski şifreyi göreceksiniz. Sadece düzenle ya da farklı bir işarete basmanız gerekiyor. Bu kalem şeklinde bir sembol olabilir. Buradaki şifreyi değiştirebileceksiniz. Yeni şifre yazdıktan sonra kaydet butonuna tıklarsanız Kuveyt Türk Mobil uygulamasında şifrenizi değiştirebileceksiniz. Dediğimiz gibi şifre ya da parola değiştirme seçeneği ayarlar bölümünde karşınıza gelecek. Siz de Kuveyt Türk Mobil uygulama için şifrenizi buradan dilediğiniz gibi değiştirebileceksiniz. Gerekli değişikliği yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklarsanız işlemin onaylanacağını sizlere belirtelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.